Evet, Kürtler New York'u işgal etmiş isimli yeni videoma hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Hazır Kürt kardeşlerimiz toplanmışken şu soruyu bir sorayım. Delal ne demek abi? Yani bu şarkıyı dinlediğim andan beri birisi Instagram'a sormuş Kürtçe ne dinliyorsun diye. Ben Delal'ım var, onu biliyorum dedim. Abi arkadaşım bana dedi ki bu Delal güzel demek dedi. Hatta delalım delalım diye güzelim güzelim diyor dedi. Ben de şarkıyı o modda dinliyorum şimdi. Sonra ben bunu Instagram'da paylaştım. Dedi ki abi X O Ş güzel demek. Delalım güzel demek değil. Delal kalp demek dedi. Ben de arkadaşa gittim, oğlum delal güzel demek diyorsun, kalp demekmiş dedim. Hayır abi dedi, kalp dıl demek. Delal güzel demek dedi. Sonra internete sordum. Orada delal sevgili anlamına geliyor. X O Ş, X O Ş diye yazılan güzel obje için güzel diyebiliyormuşsun ama birisi için güzel diyemiyormuşsun. Kişi için diyemiyormuşsun. İnsan için mesela özne için diyemiyorsun. Ortalık karıştı. Benim kafa gitti. Bir yazın. Ne demek abi? Xoş ne demek? Delal ne demek? Kalp ne demek? Bilenler yazsın. Şimdi neden dikkat çekici bir başlık attım onu da söyleyeyim. Hava o kadar soğuk ki şu anda Manhattan'da video çekebilmek için şu siktiri boktan 2 dolarlık eldivenlere 20 dolar ödedim. Hava soğuk diye fiyatlar arttırmışlar. İşportacı 20 doları soktu bana. Bu videonun o yüzden minimum 20 bin izlenmesi lazım ki ben bu eldivenlerin parasını çıkarayım. O yüzden başlığımız bu ama başlık yanıltıcı mı? Değil. Clickbait mi? Değil. Abi New York'u gerçekten Kürtler istila etmiş. Yani her yerde, bakın her yerde, ki benim de zaten tipim az çok benziyor. Biraz daha esmer olsam belki. Her yerde kirli sakallı, gerçek Kürtler sarışın olur diyorlar ama kirli sakallı, esmer, bizim Türkiye'de benim işte Kürt arkadaşlarıma benzeyen kişileri görüyorum. Ve beni biliyorsunuz, ben Meksika'dan gelinmesine karşı bir insanım. Bunun sebebi de şu. Abi sen nasıl şu an Türkiye'desin? Milyonlarca göçmenin Türkiye'ye kaçak bir şekilde, kayıtsız bir şekilde girmesine karşı çıkıyorsun. Adam katil mi, tecavüzcü mü, sapık mı bilmiyorsun. 1 milyon Afgan giriyor. Sokaklarda geziyor. İyi bir şey mi bu? Değil. Ben de Amerika'dayım. Ben de Türk olsun, Kürt olsun, Rus olsun, Japon olsun fark etmez. Abi sınırdan background'u belli olmayan kişilerin gelmesine karşıyım. Benim yaşadığım ülkede, sevdiklerimin yaşadığı ülkede, belki ileride çoluğumun çocuğumun yaşayacağı ülkede buna doğal olarak karşıyım. Yani bir şey değil. Ben göçmenliğe karşıyım işte. Ulan sen gittin orada bir şekilde kaldın Amerika'da. Başkaları gelsin istemiyorsun. Pasta bölünsün istemiyorsun. Böyle bir şey değil arkadaşlar. Göçmenliğe %100 destekliyorum. Yani buradan Japonya'ya gidip eğer ki Japonya'da kalabiliyorsanız kalın. Japonya size izin veriyorsa muazzam bir şey. Göçmenlik süper. Geçen bir Ekşi Sözlük'te yazmış işte. Bana ne lan ülke kurduysan, ben okyanus kenarında yüzmek istiyorum. Ülke kurmuşsun, pasaport diyorsun, border diyorsun, sınır diyorsun. Bana ne kardeşim, dünya benim diyor. Bak haklılık payı var. Gerçekten isteyen istediği yerde dünyada yaşayabilmeli bence de.
Ama kayıtsız, kaçak bir ülkeye giriş, hadi diyelim ki yaptın. Kimsenin ayakkabısını giymeden kimseyi yargılayamam abi. O adamın belki şartları bunu gerektiriyordur. Hazır Kürt kardeşlerimizden konu açılmış. Şunu söyleyeyim. Arkadaşlar Kürtler bize göre biraz daha böyle dayanışmacı oluyordu. Ben mesela küçükken, aranızda Kars Digorlu var mı? Yorumlara bir yazın ya. Ben küçükken mesela benim yaşadığım mahallede çok Kars Digorlu vardı, tamam mı? Ben Kars Digorlularla büyürken şunu fark ettim. Hep beraber gezerlerdi, beraber takılırlardı, birbirlerini kollarlardı. Pazarcıydı hepsi bu arada. Ve hani şunu duymuşsunuzdur. Ya abi Kürtler işte Antalya'ya geliyor. 10 kişi bir dairede kalıyorlar. Çalışıyorlar, çalışıyorlar, çalışıyorlar. Önce bir küçük büyüğüne daire alıyorlar. Sonra diğer çocuğa daire alıyorlar. Böyle apartman dikiyorlar falan diye hikayeleri duymuşsunuzdur. Bu dayanışma çok güzel. Tebrik ediyorum. Bizim millette o çok yok ama abi Manhattan'da da 20 kişi yürümeyin ya. Ya Manhattan'da da 10 kişi yürümeyin yani. Tamam bak sen öyle bir kültürün oluyor olabilir ama sen buraya geldiğin için artık buranın kültürüne alışmak zorundasın. Abi 10 kişi misiniz? 3'erli 4'erli gruplara ayrılın abi. 2 kişi şuradan yürüsün, tamam mı? 2 kişi buradan yürüsün. Yani dikkat çekmeyin. Bu bir. İkincisi, düzensiz göçmenlikte şu sıkıntı oluyor arkadaşlar. Sınırdan alıyorsun. Bilmiyorsun ne olduğunu falan. Bir arkadaşım, ismini vermeyeyim, New York'ta bir şey satıyor bir tane sınırdan gelen birine. Adamda problem çıkıyor. Adam geliyor bunun yakasına yapışıyor. Ulan ben 3 sene Diyarbakır'da hapis yattım işte sizi keserim falan. Ya abi birincisi belki vize görüşmesi olsa bu hapis yatan adam girmeyecek içeri. Bu yüzden karşıyım. Ya da atıyorum hapis yatmasa sıkıntı değil. Belki adam kader mahkumu. Suçunu çekti. Yani örnek veriyorum 15 sene tecavüz hapis yatmış. Japon vatandaşı da olabilir. Vizeye girse vermeyecekler. Ama sınırda adam giriyor tık içeride. Neydi belirsiz olduğu için ben düzensiz göçmenliğe karşıyım. Neyse abi sen Türkiye'de ne kadar belalı bir adam da olsan, bak hapiste yatmış olsan veya zamanında bıçaklı kavgaya da karışmış olsan, burası Amerika babacığım. Burada adamın keserler. Bak keserler diyorum. Buranın ne sistemi Türkiye'ye benzer ne hapishaneleri Türkiye'ye benzer. Yani Türkiye'de atıyorum birini öldürürsün, hapishaneye girersin, böyle Küheylan Bey gibi gezersin. Tamam mı? <laughs> Prison Break'i izleyenler bilir. Burada birini öldürürsün, birini bıçaklarsın, Allah korusun hapse bir girersin. Orada böyle 1.90 150 kilo bir zenci seni karısı yapar. Karısı. T-Bag böyle cebini çıkarıyor, cebini tutturuyordu ya. 4-5 kişinin karısı olursun orada. Amerikan cezaevi böyle Türkiye'ye benzemez yani. Bu arada Times Square'dan geçiyorum. Asıl kelam ülkeye ayak uyduracaksın. Bir başka mevzu. Geldin abi buraya. Fiyatları 30'la çarpmayı bırakacaksın. Baba adam tıraş 30 dolar diye berbere gitmiyor ya. Berbere gitmiyor mesela. Abi 30 dolar 900 lira verilir mi lan bir tıraşa 1000 lira. Abi çarpma işini bırakacaksın. Bir yere varamazsın. Şu an mesela ben New York'ta yürüyorum. Susadım değil mi? Bir yerden su alsam belki 4 dolar. Çarp 120 lira lan. 120 lira bir suya verilir mi? Ben bunu ta Work and Travel'da bıraktım. Ama Meksika'dan gelen vatandaşlarda bunu görüyorum. Bunu da bırakın. Bakın arkamda Çizgi film karakterleri. Ne o? Goril, Mickey Mouse falan fotoğraf çekiliyorlar. 3 dolar, 5 dolar, 10 dolar veriyorsunuz. Zamanında söylemiştim. Yine söyleyeyim. Kültür elçiliği muhabbeti var. Ya tamam, iyi tanıtmayın ülkeyi, bir şey demiyorum. Ama dediğim gibi burayı Türkiye zannedip öyle ben işte çimenlerin üstünden giderim arabayla. Ben işte suça karışırım. Ben biri bana ters yaptım yakasına yapışırım, onu döverim. Bu işleri bırakın abi. Türk de olsanız Kürt de olsa bunun bir önemi yok. Sen pasaport taşıyorsun ya, pasaport. Sen pasaportunu taşıdığın ülkeyi temsil ediyorsun. Yani sen burada atıyorum bir suça karıştığında kimse Kürt asıllı bir Türk vatandaşı suça karıştı demiyor. Türk suça karıştı diyor. Anayasa 66 ne diyor? Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlıkla bağlı herkes Türktür. Bitti. Yani burada da seni öyle görüyorlar. Tabii bizim anayasaya bakarak değil ama pasaportuna bakıyor adam, tamam diyor. Türk suça karıştı. Türk şunu yaptı. Yani Türklerin burada bu sefer portföyü düşüyor. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının diyeyim hadi. Bizim burada şeklimiz şemalimiz kayıyor. Meksika'dan girenlerin burada hala Türkiye vari hareketler yapması yüzünden. Buna dikkat edin. Bunun da dışında son olarak arabada yatmayın be kardeşim ya. Yani bakın güvenlik açısından, sağlığınız açısından, yaşam kaliteniz açısından. Adam diyor ki bir sene arabada yattım 30 bin dolar biriktirdim. Lan bir senede belini, buhunu, her tarafını mahvettim be oğlum be. Yapma kardeşim, yapma güzelim, yapma çocuğum. Gerekirse 4 tane ranzanın olduğu bir odanın içinde bir ranzayı tut 500 dolara, 400 dolara. Adam akıllı mutfağın olsun, paylaşımlı da olsa, banyon olsun, paylaşımlı da olsa. Şu arabanın içinde yatma işinden vazgeçin. Meksika'dan gelenlere son tavsiyem budur. Videonun sonuna geldik. Manhattan'dan hepinize selamlar. Sıradaki video ne olsun lütfen yorumlara yazın. Hasta luego. Her zaman söylediğim gibi mücadeleye devam. Videoda 20 yapın ki şu eldivenlerin parası çıksın. Hadi bakalım, görüşürüz.